Telhisi usulü fıkıhtan okumaya devam ediyoruz. Sayfa üç yüz dörtte kaldık. Bir önceki dersimizde sünnetin kavliye yani sözlü sünneti açıklamaya girmişti ve onun birinci bahsinde sözün keyfiyeti ittisali yani bize ulaşma niteliği üzerinde durmuştu. Bugünkü dersimizde ikinci bahis yani ravinin şeraiti, ravi olabilmenin şartları konusunu işleyeceğiz. üç yüz otuz altıncı maddeden devam ediyoruz. Ravinin rivayeti şayanı kabul olmak için dört şart vardır. Bir ravinin rivayetinin kabul edilebilir olması için dört şart vardır. Onlardan yalnız biri mefkud olsa, onlardan sadece biri bile bulunmasa rivayeti makbul olmaz. Demek ki bir ravinin rivayetinin kabul olabilmesi için dört şart varmış ve bu şartlardan sadece biri bile olmasa o rivayeti kabul olunmuyormuş. Neymiş o şartlar? Bir, akıl. Yani ravi akıllı olacak. İki, İslam, Müslüman olacak. Üç, zapt, rivayet ettiği haberi zapt etmiş olacak. Ve dört, adalet. Bu kimse adaletle muttasıf, adaletle vasıflanan bir kimse olacak. Bu dört şart mevcutsa bunun haberi kabul ediliyor. Bu dört şart mevcut değilse, biri bile mevcut değilse bunun haberi kabul edilmiyor. üç yüz otuz yedinci madde, oradan devam edelim. Akıldan maksat aklı kamil, yani baliğ olan kimsenin aklıdır. Demek ki akıl dendiği zaman akıl ve buluğ bir arada anlaşılıyor ve bu da kastedilen kimsenin mükellef bir kimse olması olduğunu söyleyebiliriz. Haber rivayet edecek kimsenin mükellef bir kimse olması gerektiği söylenilebilir. Aslında bu akılla beraber buluğ bir arada değildir. Çünkü buluğa ermemiş kimselerde de yani çocuklarda da akıl olabilir. Onlar da haberi hıfzedebilirler. Ama rivayete gelince baliğ olmayan çocukların rivayetini kabul edilmeyeceğini bu ifadeden anlamış oluyoruz. Binaenaleyh Matuhun ve sabinin haberi makbul olmaz. Yani matuh bunak demek, sabi de çocuk demek. Bunlardan gelen haberi kabul olmaz. Evet, Şeyma dersi izliyormuş, bize selam söylüyor. Dersler işlenirken selam kelam olmaz Şeyma. Evet, devam edelim. Haberi matuhun makbul olmayacağı zahirdir. Bunak bir kimsenin haberinin kabul edilmeyeceği anlaşılmaktadır. Sabi, yani çocuk, her ne kadar zabıt ve kamil temyiz olsa, temyiz, mümeyyiz yeteneğine sahip olan, yani iyi kötüyü ayırt edebilecek kapasitede olan bir kimse olsa ve aktardığı haberde zapt etmiş, hafızasında olsa dahi kendine isim terettüp etmeyeceğini, isim günah demektir. Günah tereddüt etmeyeceğini bildiğinden yalan söylemekten içtinab etmemesi muhtemeldir. Dolayısıyla bir çocuğun haberini aktarırken zabit bile olsa, temyiz melekesinde olsa bile yalan söyleme olasılığı her zaman söz konusudur. Bu sadece çocuğa mahsus değil, bütün ravilere mahsus bir şeydir. Çocuğun haberinin kabul edilmemesinin sebebi sadece yalandan izah etmek doğru bir yaklaşım olmaz. Benim kanaatim burada sadece yalan değil, çocuğun haberinin içeriğinin ne anlama geldiğini idrak kapasitesi olmayabilir. Söylediğiyle, kendi aktardığıyla anladığı şeyin ikisinin örtüşmesini sağlamamış olabilir. O yüzden de çocuğun haberi kabul olunmayabilir. üç yüz otuz sekizinci madde. İslam'dan maksat Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafı uluhiyetten getirdiği şeylerin, yani Cenab-ı Hak'tan vahiy olarak getirdiği şeylerin cümlesini kalbiyle tasdik ve lisanıyla ikrar etmektir. Kalbiyle tasdik, diliyle ikrara iman diyor Hanefiler. İslam'ın sebebi iştiratı Müslim olmamanın kizbi iktiza edeceğinden değildir. İslam'ın sebebi iştiratı, yani şart koşulması Müslüman olmamanın yalanını gerektireceği sonucu doğurmasından değildir. Çünkü kizip, yani yalan bir cümle edyanda haramdır. Bütün dinler tarafından haram kabul edilmiştir. Belki Müslim olmayan kimse mahzan, taassuptan naşi dini İslam'ı hedme sahi eder. Yani Müslüman olmayan bir kimse İslam dinini yok etmeye çalışan bir kimse olabilir. Bu sebepten emri dinde rivayeti reddolunur. O yüzden de Müslüman olmayan bir kimsenin din ile ilgili hususlarda rivayeti kabul olunmaz, reddolunur. Baktın var mı? Ha, tamam, bunu bitirene kadar bekle o zaman. üç yüz otuz dokuz.
Saat kaç? Ha, tamam, vakit varmış. Zapt yani üçüncü durum. Zapt dört mananın içtimaiyle hasıl olur. Zapt demek bir kimsenin hadis rivayetinde rivayet ettiği haberi tam olarak ezberlemiş olması demektir. Eksiksiz olarak, ama dört manada bir arada bulunması gerekir. Neymiş bu dört mana? Birincisi, kelamı hakkıyla dinleyerek hiçbir cihetini fevt etmemektir. Yani kendisinin rivayet edeceği hadisin, haberin tam olarak aldığı kimseden, bu eğer sahabe ise peygamberden olabilir, tabiun ise sahabeden, işittiğini hakkıyla işiterek hiçbir cihetini, yani hiçbir şekilde anlamı ortadan kaldırabilecek bir duruma sebep olmamak demektir. Birincisi bu. Yani mesela şimdi biz ders okuyoruz değil mi? Bu dersi hakkıyla dinlersen bu derste vermek istenen ana mesajı bütün boyutlarıyla idrak etmiş olursun. İkincisi, kelamın manasını kemaliyle anlamaktır. Tam olarak anlamaktır. Burada manayı ravinin de idrak etmiş olması gerekir gibi bir sonuç çıkıyor. İşte çocuğun e, rivayetinin kabul olmamasının sebebi budur yani. Anlamamasıdır. Ta ki manayı muradın hilafına olarak delilden naşi bir ihtimal kalmasın. Yani o rivayet edeceği, aktaracağı haberin ne demek istediğine dair başka bir delilden kaynaklanan buna da aykırı bir şey ortaya çıkmasın. Yani çatışmayı anında fark etsin diye ve manasıyla nakli mümkün olsun. Ve tabi burada mana bir nakil biliyorsunuz hadiste ihtilaf sebeplerinden biridir. O yüzden de e, mana ile nakilde bulunuyorsa tam olarak hıfzettiği veya hıfzetme tabi burada eksiklik var demektir. E, tam olarak aldığı haberin manasını idrak etmiş olması gerekir ki peygamberin kullandığı lafızlarla değil de kendi lafızlarıyla aktarabilsin. Dolayısıyla burada doğru anlama şarttır. Kur'an'da bu şart yoktur. Çünkü Kur'an'da manayla nakil olmaz. Çünkü ben acele ediyorum, hoca da söyleyecek şimdi benim söylediğimi. Çünkü Kur'an'ın nazmı sünnetin manası muteberdir. Yani Kur'an'ın metni esastır, sünnetin manası esastır ama sünnetin de lafzen nakledilmesi e, tercihtir, ercahtır. Yani en fazla tercihe layık olan odur. Mesela la yakzi el gadi ve huve gadban. Kadı sinirliyken hüküm vermez hadisini nakleden ravi hali gazabında gazanın hürmetini bilmelidir. Yani sinirliyken hüküm veren bir kadının kadı, hakim diyelim karışmasın diye, bu şekilde hüküm vermesinin yasak olduğunu bilmelidir ki bunun manasını anlamaz ise, bu rivayet ettiği haberin anlamını anlamaz ise hadisi işitmeyip bir ses işitmiş olur. Yani mana değil de bir takım lafızları kulağına almış olur. Bu da ikincisiydi. Üçüncüsü, Hadisin lafzını hıfza sahi etmektir. Hadisi metniyle beraber ezberlemektir. Dördüncüsü, onu rivayet edinceye değin hıfzından seba, sa, e, sebat etmektir. Yani aldığı, hıfzettiği haberi bir başkasına aktarıncaya kadar hiçbir eksiksiz olarak taşımasıdır. Bu dört durum. Zaptın veçhi iştiratı, yani şart kılınma şekli, tarafı asabetin, tarafı isabetin ancak anınla teraccuh etmesidir. Yani doğru bir anlamın ancak bu şekilde o hadisin tercih edilebilir kılmasıdır. Ravisinin zaptı olmayan bir haberin sıdkı maznun olmaz. Ravisinin kendisini zapt etmediği bir haberi aktarması o ravinin doğruluğu düşüncesini uyandırmaz. Zan bu demektir. Yani bu her haberde yalan ihtimali vardır ama biz haberin ravisinin güvenilir olduğuna, sıdkına emin olacağız ki bugün muhtemet dersinde de geçti bu konu hatırlarsanız. O zaman o haberle amel edelim. Dolayısıyla bir ravi zapt etmediği bir haberi aktarıyorsa onun doğru söylediğine emin olamayız. Zapt iki nevidir. Biri zaptı tahirdir ki kelamın manayı lugavisinin zaptıdır. Kelamın manayı lugavisinin, yani hadisi oluşturan lafızların tek tek lügat manasının bilinmesidir. Burada meşrut olan bu nevidir. Yani burada zaptan kastettiğimiz budur. Lafızlarının ne demek istediğini bilecek. Bu sebepten e, hilkaten veya mü, e, müsaheleten muğfel olan kimsenin, yani yaratılıştan itibaren veya sonradan e, veya dikkatsizliğinden dolayı gafil olan bir kimsenin haberi kıyasa muvafık olsa bile hüccet olmaz. Kıyasa uygun bir haber bile aktarsa hilkaten gafil olan bir kimsenin haberiyle amel olunmaz. Diğeri zaptı batındır. Zaptı zahir, zaptı batın. Kelamın fıkıh cihetiyle, işte burası önemli bizim için. Yani hükmü şer'inin müteallakı olmak hasebiyle manasını zapt etmektir. Şer'i hüküm doğuracak bir kaynak olmak açısından haberi zapt etmektir. Nakil, naklettiği hadisin lafzından müstefad olan hükmü şer'inin, anlaşılan şer'i hükmün sebebini bilir. İşte zapt-ı kamil budur. Hatta fıkıh ile maruf olmayan kimsenin rivayeti, fıkıh ile maruf olana nispetle kasırdır. Onun için mesela Hanefilerde ahad haberle amelde fakih raviden gelen haber, fakih olmayan bir raviden gelen haberle çatışırsa fakih raviyi tercih ederler. Sebebi budur. Dördüncü şart adalet. Bir buçuk sayfa kaldı.
üç yüz kırkıncı madde adalet, istikameti din ve sirettir ki, doğru dini yaşantı üzere olmaktır ki, umuru şer'iyede ve murueti insaniye de insaniyete nispet olunan umurda istikamettir. Yani şer'i işlerde ve insan olmanın layıkıyla hareket etmek. Yani burada şer'i işler derken dinin emirlerini gereğince yapmak, bunun dışında da bir insan olarak diğer insanlarla ilişkilerinde insanlara zarar vermeyen bir kimse olmaktır. Adalet her şeyi yerli yerince yapmak demektir zaten. Adaleti nefiste rusuh bulmuş bir keyfiyettir ki adalet insanın nefsinde yerleşmiş, rusuh bulmuş bir niteliktir ki insanı takva, muruet, terki bid'at üzerine mülazemete mecbur eder. Yani hem takvalı olur, hem dürüst olur, insani yaşayışı adil olur, bid'atlardan kaçınmaya mecbur eder. Ravide ciheti sıdkın rüchanına adaletiyle istidlal olunur. Dolayısıyla bir raviden gelen haberin doğruluğunu o ravinin adaleti gösterir. Adalet ikidir. Biri kasırdır, eksik adalet. Kasır, measiden mani olan zahiri İslam ve itidali akıl ile sabit olur. Yani bu insan e, kasır olmasının sebebi e, günahları işlerken pek e, itina etmiyor veya günahlardan kaçınmıyor ve orta, mutedil bir kimse, mutedil bir akıl melekesine sahip değil demektir. Diğeri kamildir. Bunun için gayeti idrak olunabilecek bir had yoktur. Bunun kamil adaletin en son sınırını belirleyecek bir sınır yoktur. Burada muteber olan adaleti kamilenin edna mertebesidir ki en azından adaleti kamilenin en alt mertebesi haraç ve meşakkate müeddi olmayacak, zorluk ve sıkıntıya yol açmayacak derecesidir. Yani dini ve aklı heva ve şehvete raci olmaktır. Yani bu adam dinine düşkün, aklı mutedil, kendi hevasına ve şehvetine düşkün olmayan bir kimse olmaması gerekir. Adalet bir heyeti hafi olduğundan, gizli bir yapı olduğundan onun için bir takım alamatı vaz olunmuştur. Adaletin bir takım alametleri vardır. O da dört şeyden içtinab etmektir. Demek ki adaleti görebileceğimiz dört şey varmış. Neymiş bunlar görelim. Kebair, büyük günahlar. İkincisi sagairde ısrar. Yani küçük günah işleyebilir ama onda ısrar etmeyecek. Dipnot vermiş. Bu ikisinden içtinab dinin heva üzerine rüçhanına delildir. Yani bir kimse büyük günahlardan kaçınıyor, küçük günahlarda ısrar etmiyorsa dindar bir kimse olarak nitelendirilir. Üçüncüsü, bir lokmanın sirkati veya bir habbenin noksan ve zina gibi Hisseti nefse dal olan segair. Yani bir lokma bile çalmamış olacak. Bir e, devlet malından veya zekattan bir habbeyi bile almamış olacak. Ve zinayı aklından geçirmemiş olacak. Ki bunlar küçük günahlar olarak zikrediliyor. Bunlardan uzak duracak. Dördüncüsü, e, güvercin ile mülaabe. Güvercin oynamak yani. E, bu şimdi güvercin beslemek eskiden öyle e, alışkanlıklar var. Günümüzde de var belki. Bunları hoş görmemiş İslam alimleri. Arazil ile içtima. Arazil nedir onu bilmiyorum doğrusu. Sözlüğe bakmak lazım. Yolda ekil, yolda yemek yemek, e, yola bevletmek gibi hasseti nefse dal olan, yani nefsin düşüklüklerini gösteren mübahlardır. Bunlar mübahlardır ama bunlardan da uzak durmak adaletmiş. İkinci dipnot koymuş. Bu ikisinden iştibat, içtinab, aklın şehvet üzerine rüşhanına delildir. Yani yolda yemek ve yola e, idrar yapmaktan kaçınmak e, şehvetine düşkün olmadığının göstergesidir diyor. Çünkü bu gibi şeyler, irti, şeyleri irtikab eden alel ekser kizipten içtinab etmez. Yani bu tür şeyleri işleyen kimse genellikle yalan söylemekten kaçınmaz. Binaenaleyh bu sebeple fasıkın ve mesturul hal olan, yani sıfat ve hali bilinmeyen kimsenin haberi merduttur. Fasıkın ve durumu bilinmeyen kimsenin haberiyle amel olunmaz diyerek bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizi daha sonra okuyalım.